Kipaş Kağıt Sanayi İşletmeleri Anonim Şirketi, parçası bulunduğu holdingin vizyonuna paralel olarak en son teknoloji ve çevreye duyarlı sistemlerle Kahramanmaraş'ta kurulmuştur. üç yüz otuz bin metrekare alanda yüz bin metrekare kapalı alan üzerine kurulan fabrikamız, oluklu mukavva üretiminde kullanılan fluting, testliner, optik kraft ve N S S C ürünlerini yüzde yüz atık kağıt kullanarak yetmiş ila iki yüz gram bölü metrekare gramaj ağırlığında üretmektedir. Bunun yanı sıra atık kağıt toplama tesisleri, niş kağıt ambalaj ürünleri üreten tesisleri, çeşitli bölgelerdeki satış ofisleriyle müşteri ve tedarikçilerine yakın faaliyet gösteren Kipaş Kağıt, sahip olduğu yıllık dört yüz yirmi beş bin ton üretim kapasitesi, teknolojisi ve tecrübeli personeliyle sektöründe ülkemizin önde gelen bir üreticisidir.
Kipaş Kağıt sadece iş olarak değil, üretirken de çevreci bir kuruluştur. Üretim süresi boyunca şirketin emisyon ve deşarj değerleri ulusal sınırların çok altında gerçekleşmektedir. Mevcut emisyon ve deşarj değerleri Avrupa ortalamasıyla kıyaslandığında oldukça iyi olduğu görülmektedir. Kipaş Kağıt'ın bu pozitif çevresel etkilerinin ileride sektör için referans kabul edileceği aşikardır. Kipaş Kağıt, bağlı bulunduğu grubun bir parçası olarak sosyal sorumluluk bilinciyle pek çok projede pay sahibi olmuştur. üç bin öğrenci kapasiteli, kar amacı gütmeyen bir eğitim kompleksini hizmete sokmuş, on bir adet eğitim kurumunu ise Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışlamıştır. Taziye evi, kalp hastanesi ve diyaliz merkezi ise bölgesine kazandırdığı tesisler arasındadır. Kaliteyi ve teknolojik gelişmeyi her zaman ön planda tutarak yasalara, çevreye ve toplumsal değerlere saygılı olmak, talep ve beklentilere uygun olarak sürekli müşteri memnuniyetini sağlamak, nitelikli insan kaynaklarıyla takım ruhu oluşturmak vazgeçilmez misyonumuzdur. Kipaş Kağıt Sanayi İşletmeleri Anonim Şirketi.